Selamlar arkadaşlar. iki bin yirmi bir Şubat ayından bu yana her ayın sonunda sizlere uzun vade hisse portföyüm ile ilgili içerik üretmeye devam ediyorum. Amacım hisselerde uzun vadede kalmanın daha mantıklı olup olmadığını ölçmektir. Uzun vade hisseleri portföyümün on sene içerisinde dolar bazlı olarak güzel bir kazanç bırakacağından emin olduğumu belirteyim. Borsaya başlangıçta ben de günlük alsatlarla başlamıştım ancak belli bir süre sonra bunun hem zaman kaybına neden olduğunu hem de uzun vadede inanılmaz fırsatları kaçırdığımı gördüm. Kaçırdığım ve unutamadığım en önemli fırsat Hektaş hissesiydi. iki bin on dokuz Ocak ayında elime yedi bin T L civarında bir para geçmişti ve bununla alsat yaparak güzel bir kazanç elde edeceğimi sanıyordum. Gözüme kestirdiğim Hektaş hissesi o zamanlarda dört T L bandında seyrediyordu. O günkü amacım hisseye bir anda yedi bin T L'yi yatırıp günlük kazançlar elde etmekti. Ancak durum hiç istediğim gibi olmadı. Bazı günlerde terste kaldığım için uzun bir süre zararına satış yapmamak için bekledim ve uzunca bir süre fırsatları kaçırdım. O gün Hektaş hissesine yedi bin T L yatırıp bugüne kadar bozmamayı başarsaydım param tam tamına altmış üç bin T L olurdu. O yedi bin T L'm şu anda sadece on beş bin T L maalesef. Uzun vade hisse portföyü oluşturarak sizlere gerçekten uzun vadeli yatırımın daha fazla kazanç bırakacağını ispat etmeye çalışıyorum. Her ay kademeli alımlar gerçekleştiriyorum ve düşüşleri bir fırsat olarak görüyorum. Portföyümü en az on sene tutarak temettü emekliliğini amaçlıyorum. Uzun vade hisse portföyüm ile ilgili detaylı bilgilendirmeye geçmeden önce sizlerden ricam içeriğimi beğenip kanalıma abone olmanızdır. Uzunca bir süredir sizlerden bu hususta çok güzel destekler alıyorum. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. İşte uzun vade hisse portföyüm ile ilgili detaylar. yedi aydır uzun vadeli bir şekilde elimde tutmaya amaç edindiğim hisselerimden hemen hemen her ay zararlar ettim. Ama kademeli alımlarımı hiçbir zaman azaltmadım. Daha ilk ayımda yüzde yedilik bir kayıpla başladım. Daha sonraki aylarda da portföy düşmeye devam etti. Bu süreçte temettüler alarak zararlarımı bir nebze de olsa azaltmaya başardım. Temmuz ayını bitirdiğimiz şu günlerde portföyüm bir aydaki en iyi performansını göstererek yüzde üç nokta sekizde güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Aslında yatay bir seyirde gitmesi ve düşüşlerin yaşanması uzun vadeli yatırımda istenen bir durumdur. Çünkü ucuzken almak her zaman uzun vadede büyük fırsatları doğurur. Ben bugünlerin uzun vadeli hisse portföyü oluşturmak isteyenler için son fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Borsamız çok ucuz, bu nedenle de bu seviyelerde daha fazla kalabileceğine inanmıyorum. Siz de uzun vadeli bir yatırım düşünüyorsanız yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın ancak vakit kaybetmemeniz gerektiğini düşünüyorum.
Temmuz ayında şaşırtıcı bir şekilde en iyi getiriyi Aygaz hisse senedinden elde ettim. yüzde dokuz nokta kırk ikilik güzel bir yükseliş gerçekleştiren Aygaz hissesinde bu yükselişe rağmen halen yüzde onlara geçen bir kaybımın olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Yani hisse bir ay daha bu şekilde bir performans göstermeli. Aygaz hissesinin ardından yine şaşırdığım Aselsan en iyi ikinci getiriyi yüzde sekiz nokta seksen dokuzluk getirisiyle elde etti. Aselsan'ı portföyümün göz bebeği Ereğli Demirçelik hissesi yüzde sekiz nokta kırk ikilik getirisiyle takip etti. Bu süreçte Ereğli'deki hisse sayımı artırdığımı da belirteyim. Temmuz ayındaki en kötü performans ise İsmen'den geldi. Tam yüzde yedi nokta seksen altılık bir kayıp yaşatan hisse iki bin yirmi bir yılındaki düşüşünü halen devam ettiriyor ve ne zaman yükselişe geçeceğini merak ediyorum. İsmen'i takip eden Alkim ise sadece yüzde bir nokta otuzluk bir düşüş yaşamıştır. Uzun vade hisse portföyümde çok fazla hisse olduğunu düşünerek azalışa geçtim. on altı olan hisse sayımı şu an on bire düşürdüm. Çünkü on altı adet şirketin ortalama getirisi endeksin getirisini hiçbir zaman geçemiyordu. Bu durum uzun vadede çok düşük getiriler elde etmeme neden olacaktı. Vedalaştığım hisselerin çok ağır kağıtlar olduğunu ve temettü verimlerinin düşük olmasından ötürü de vedalaştığımı söyleyeyim. Mesela Sabancı ve Koç Holding hisselerinde çok fazla yataylık söz konusu ve bu kağıtların yükselişe geçmesi oldukça zor görünüyor. Coca-Cola hissesini portföyden çıkarma sebebim temettü verimliliğinin düşük olmasıydı. Tofaş hissesini ise çıkartmak istemiyordum ancak Ford hissesi elinde bulunduğundan dolayı portföyde aynı anda iki otomotiv şirketinin olmasını istemedim. Anadolu Hayat Emeklilik temettü verimliliği yüksekti ancak beş yıllık süreçte hissenin çok fazla yatay performans sergilemesi uzun vade hisse portföyünden çıkarmama neden oldu. Uzun vade hisse portföyümün beş yıldızı var. Bunları asla portföyden çıkarmamayı düşünüyorum. Ereğli, Ford, Enka, Aksa Akrilik ve Şişecam şirketlerinin çok güçlü finansallara sahip olmasından ötürü önümdeki on yıl süreçte satmamayı amaçlıyorum. Bu beşlinin içerisine Alkim'i de ekleyebilirim. Portföyden çıkarma ihtimalimin en yüksek olduğu hisseler ise sırasıyla Aygaz, Selçuk Ecza Deposu, İsmen, Aselsan ve BİM gibi şirketler portföyden şu an için çıkarmayı düşünüyorum. Özellikle Aygaz'ın çok fazla borcunun olmasını maalesef gözden kaçırmışım. Selçuk Ecza Deposu'nda hala miras sorunlarının yaşanması can sıkıcı. İsmen'in ise uzunca bir süre düşüş göstereceğini tahmin ediyorum. Aselsan'ın ise bir devlet kurumu olmasından ötürü çıkartacağım. Son olarak BİM'de de büyümenin tamamlandığını düşünüyorum. Uzun vade hisse portföyüme Hektaş ve Sasa gibi hikayesi olan şirketleri eklemek istiyorum. Ancak burada da şöyle bir gerçek var. Bu şirketlerin F K ve piyasa defter değerleri çok fazla yüksek. Bu durum bende soru işaretleri bıraktığı için portföye eklemekte çekiniyorum. Ayrıca şirketlerin borçlarının son dönemlerde artması da kafada soru işareti bıraktı. Burada şöyle bir gerçeğin de olduğunu biliyorum. Özellikle bu iki şirket borçlarının neredeyse tamamını üretim kapasitelerini artırmak amacıyla artırdı. Uzun vadede cironun artması kaçınılmaz olacak gibi duruyor.
Enerjisa ve Vesbe gibi şirketler de radarıma girdi. Ayrıca Fadi hissesini portföye ekleyebilme ihtimalim de var. Bu şirketlerin uzun vadede portföyüme ekleyip eklememeyi uzun bir sürecin sonunda karar vereceğim. Aklımdaki bir diğer soru da portföyü beşe düşürmenin mantıklı olup olmayacağıdır. Başlangıçta on yıldır ara vermeden temettü veren ve yabancı yatırımcı ağırlıklı şirketlerin portföyde olmasının daha mantıklı olduğunu düşünerek şirketlerin finansallarına bakmadan portföye ekledim ve çok büyük bir yanlış yaptım. Bu bana ciddi bir zaman kaybına yol açtı. Portföyde sürekli olarak değişiklik yapmanın mantıklı olacağını da düşünmüyorum. Bu nedenle de portföyün kemik hisselerini oluşturup bu şekilde devam edeceğim. Belirtmiş olduğum beş yıldız hissemi asla portföyden çıkarmamayı amaçlıyorum. Karar veremediğim en önemli nokta ideal hisse sayısının ne kadar olması gerektiğidir. Portföyü beşe düşürüp odaklı bir yatırım yapmak bazen mantıklı geliyor ancak riski de bu şekilde artıracağımı düşünüyorum. Sayıyı on bire sabitlemek kademeli alımlar gerçekleştirmede daha etkili olabilir. Bu hususta sizlerden destekler bekliyorum. Çok kararsızım. Uzun vade hisse portföyümde amaçladığım en önemli şey portföyü yüz bin T L yapıp gelen temettüleri yine hisselere yatırarak bileşik getirinin mükemmel gücünden yararlanmak. Bunu da ortalama olarak üç sene içerisinde başarabileceğimi düşünüyorum. Tek handikapın portföydeki hisselerin temettü verimliliğinin düşük olması. Düzenli bir şekilde temettü dağıtan şirketler çok cüzi oranlarda kar payları dağıtmakta. Hem temettü verimliliği yüksek hem de yükseliş potansiyeline sahip şirketleri bulmak gerçekten çok zor bir olasılık. Uzun vade hisse portföyümde yer alan şirketlerden hangilerini çıkartmam gerektiği ile ilgili sizlerden yardım bekliyorum. Portföyüm ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar aracılığıyla belirtiniz. Görüşlerinizi fazlasıyla önemsiyorum. Böylelikle uzun vade hisse portföyüm ile ilgili görüş ve düşüncelerimi aktardım. Sizlerin de uzun vade hisse portföyünüzü merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmetler almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.